Neyse ya, Barbie'm için değer. Hayatım diyorum ki öbür eşyaları da seçelim, buraya gelip parasını ödeyelim. Ayrıca hanımefendi bir şöyle yapsak olur mu? Siz de bize telefon numaranızı verseniz biz evi alınca şu adresi size atsak. Çünkü evi de bugün alacağız. Tamam, olur o zaman öyle. Biz o zaman bu mağazadaki öbür eşyaları da almaya gidelim. Tamam kendime öyle yapalım. Yataklar gerçekten çok güzelmiş biliyor musun? Çok rahat, çok konforlu. İyi hayatım, rahat rahat yatarız. Gel çıkalım öbür eşyalara bakmaya aynı mağazadan. Hanımefendi biz yine geldik. Gerçekten kendim çok güzel şeyler aldık. Hepsi çok içmesinde. Hanımefendi biz fişimizi şöyle koyduk. Öbür yerlerden de yirmi beş milyara yakın bir alışveriş yaptık öbür eşyalara. Hmm, anladık. O zaman ödemeyi yapalım. Tamam. Toplam borcunuz kırk beş bin lira. Eyvah. Ayvayı yedim. Bir şey mi dedin Kencem? Kendim birazcık fazla oldu galiba aslında. Yani yarısını ben ödeyebilirim hayatım. Hayatım ne demek, öyle şey yapar mıyım ben ya? Daha evde alacağız. Cebimde o kadar para yok tahminen. Yarısını ben ödeyeyim yani. Ben de gelirken çektir, çektiydim ya para. O zaman izin verdiydin. Şimdi ödememe niye izin vermiyorsun? Tamam Barbie'cim, sonra biz onu ayarlarız kendimizce. İyi, yarısını öde o zaman sen. Gelin o zaman aşağı inip paraları ödeyelim. Barbie kusura bakma, beni orada mahcup duruma düşürdün. Cebimde kırk beş bin lira yokmuş gibi oldu. Milletin niye yaran borcumuz olsun ki? Cebinde kırk beş bin lira para var mı? Tamam Barbie'cim. O evin yarısını ben ödemek istiyorum. Sonuçta ikimiz oturacağız. Sonuçta yani kavga ettiğimizde bu ev benim, senin kavgası etmeyelim. Sen mesela icabında bu ev benim diyebilirsin bana. Barbie saçmalama, ben sana öyle şey der miyim? Hamile sinirleri bozuk galiba. Benim şöyle bir şey diyeceğim ihtimal veriyor mu ya? Neyse, şurada karşılarda bir evler vardı. Oraları gezinelim hadi. Bu arada Ken, kalan eksiklerimizi de eve yerleştikçe alır dururuz. Kalan eksikler mi? Bana bir şey oluyor. Tansiyon düşüyor herhalde. Anlamadım ki ancak almaz mıyız? Alırız tabii hayatım ya. Senin milletten ne eksiğin var? Alırız tabii. Eksiğim değil fazlam varken. Burasıydı değil mi Ken? Şimdiye kadar tam o yirmi beş tane eve baktıkken akşam olmak üzere gözlerime uyku geldi. Hayatım bu ev bence tam bize ideal gibi görünüyor. Neyse hadi inelim. Hii, Ken, havuzu falan harikaymış. Evet canım, emlakçı bayan karşıda bak. Burası bahçesi değil mi? Yok salonu, tabii bahçesi burası efendim. Şaka yapıyor. Şaka, şaka yapmayın lütfen. Bahçesi mi diye sorduk. Allah Allah. Gördüğünüz gibi böyle harika bir bahçesi var. Çok size huzur veren bir bahçe. Hava karardı birazken gündüz gözüyle mi görseydik ki bu eve? Bari o kadar uzatmayalım yani, gündüz gözü gündüz gözü. Görüyoruz işte, ev görünüyor mu görülüyor. Gündüz gözü gelseniz daha iyi bir seçim olurdu sizin için ama madem bugün almak istiyorsanız bugün de alabilirsiniz. Neyse, mutfağıyla işe koyulalım.
Burası mutfağımız, gayet ideal bir geniş bir mutfak. Burada kapı duruyor gördüğünüz gibi. Bayanların kullanımı için çok hoş bir mutfak. Burada da evimizin asansörü var. Evimiz beş katlı gördüğünüz gibi. Laminatları da burada. Burada mutfak dolapları falan var hanımefendi gördüğünüz gibi. Fırını var, bulaşık makinesi var ve buzdolabı var. Bu evin fiyatı bir trilyon. Oha! Ne oha iken uygunmuş bile. Bizim ev kaç trilyondur? beş trilyon falan. Annemin daha masrafları yaptığımdan haberi yok. Ben de bir trilyon para ne gezer ya Rabbim. Birazcık karanlık ama gündüz gözüyle daha güzel olur evimiz. Neyse bir üst kata geçelim hemen. Gördüğünüz gibi ev böyle. Böyle. Gördüğünüz gibi salon burası. Burada da bir şömine var. Bu şöminenin içinden televizyon çıkıyor buradan gördüğünüz gibi. Burada böyle bir raf tarzı bir şey var. Öbür taraf duş oluyor. Gördüğünüz gibi penceresi var. Yerler böyle gördüğünüz gibi. Böyle bu da ideal büyük bir salon. Hmm, anladık. Tuvalete geçelim. Ken ya burası bence bayağı güzelmiş. Bence de Barbie'cem. Burası da gayet ideal bir tuvalet gördüğünüz gibi. Bayağı geniş. Duşakabin var. Tuvalet var. Hiçbir yerlerinde bir arıza tarzında bir şey yok gördüğünüz gibi. Çok rahatça kullanabilirsiniz. Ken ben bu evi beğendim galiba. Bu evi alacağım. Yatak odaları falan da bir görelim hayatım. Bir trilyon para veriyoruz. Tamam canım görürüz. Yerlerde böyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi burası yatak odası. Böyle, böyle gördüğünüz gibi duvar kağıdı da var. Gördüğünüz gibi bir tablo kalmış orada. Onu isterseniz kullanırsınız, isterseniz atarsınız. Üstte iki oda daha var. Ne odası olarak kullanırsınız. Kullanırsınız. Ken, benim hayalimdeki tam böyle bir evdi biliyor musun? Buranın bir üstündeki çocuk odası yapmak isterdim. Çocuk çocuğun ağlamasını falan duyalım burada yatarken diye. En üst katta eğer misafiriniz falan gelirse misafir odası yapabiliriz. Doğru düşünüyorsun Barbie'cim. Annem olmadığı zevkli değil hiç. Burası da gördüğünüz üzere ayrı bir oda. Ç- gördüğünüz gibi çamaşır odası veya giyinme odası olabilir. Ken, benim kıyafetlerim çok. Giyinme odası, giyinme odası olarak kıyafetlerim zar zor biraz sar. Tamam hayatım, o zaman giyinme odası yaparız. Ve bu oda harika bir oda gördüğünüz gibi. Eski, burada oturan eski kişiler gördüğünüz gibi buralarına çocuk odası yapmışlar. Çocuk çıkartmaları falan var. Ken, bu çıkartmaları hiç sökmeyiz. O kadar bayıldım ki. Sadece üzerlerinden silersiniz. Gördüğünüz gibi burası da çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Misafir odası olacağı pek benzemiyor. Hmm, anladık. Harikaymış. Yukarı gördüğünüz gibi merdivenle çıkılıyor. Şimdi yukarı çıkalım. Tamam. Burası da ikinci yatak odası gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi burası da misafir odası yapmayı düşünüyorsunuz. Misafir odası olarak kullanabilirsiniz. Tam burada da bir tuvalet var. Hani nerede? Burada gördüğünüz gibi. Evet onu da gördüm. Eviniz gördüğünüz gibi beş katlı.
Hmm, anladım. Bu evi aldım Ken. Çok güzel. Oh be, ev nihayet gezmesi bitti. Ne büyük evmiş. Vallahi gez gez bitmedi ya. Evet, evet. Bir trilyon para istiyoruz bu evden. Ken, bence bir milyon. Bence pazarla aşağı inip yapalım. Tamam, olur. Akşama kadar aşağı inebilir miyiz acaba? Çok merak ediyorum. Anlamadım. Bu evde birazcık bir şeyler falan yapamaz mısınız? beş yüz milyar falan inemez misiniz? <laughs> Beyefendi şaka mısınız? Oldu canım. İsterseniz bedavaya verelim. Vallahi verir misiniz? Saçmalamayın. Barbie'cim ya, ben de maalesef bir milyon beş yüz milyar para vardı. beş yüz milyarını da sen verir misin? Tamam canım, ben zaten bir trilyon para vermiştim. Zaten bu ev çok uygun. Ben tam zaten bir, bir trilyon para verdi. İstersen hepsini ben vereyim. Yok canım ya, ben veririm yarısını. Tamam. Ben o zaman arabadan para çantalarımızı alıp getiriyorum. Tamam. Evi çok beğendim kendim. Gerçekten çok içmesinde. Nihayet parayı ödedik çıktık. Karnım o biçim yandı ki Barbie'ye demiyor. O bir ev bir trilyon para verilir mi ya? Kencim, sen o mağazayı arar mısın? Evin adresini ver. Yarın getirsinler. Bugün akşam oldu, çalışmazlar artık. Tamam, ben arayayım o zaman. A- aradım Aynur Hanım'ı. Dedi ki Barbie'can yarın dedi öğlen tam on iki gibi dedi. E, o verdiğiniz adrese geleceğiz dedi. Gelin önceden dedi. Evi de düzersiniz dedi. Kamyonla getireceğiz dedi eşyaları dedi. Çok heyecanlıyım Ken, anladım. Haydi artık beni eve bırak, çok yoruldum. Tamam canım. Ken, yarın sana bir damatlık seçeriz birlikte. Damatlık mı? Ken niye ağlıyorsun? Ne oldu? Mutluluktan mı ağlıyorsun? Hayır, ben bu mutluluktan ağlamıyorum. Annemin en büyük hayali neydi biliyor musun? Oğlumu evlendirmek dediydi. Birlikte bir damatlık seçmek dediydi. Ama Ken, annenin uyanmasını bekleyemeyiz ki. Annem belki bir yıl sonra yani kendine gelecek. Belki iki yıl sonra. Ben annemsiz falan damatlık seçemem Barbie. Lütfen annemle birlikte o damatlığı gidip seçeceğiz. Of, sen bilirsin Ken, o zaman kot pantolonla evlenirsin. Saçmalama Barbie. Valla annemle seçeceğiz damatlığı. Annen kaç yıl sonra kendine gelecek? Lütfen. Çocuğumuz kaç yaşına gelecek acaba senin annen kendine gelene kadar? Bilmiyorum bari. Bu konuyu burada kapatalım. Yarın konuşuruz. Ken, annem peşine ben Hatice'yim, benim adım Hatice Aslan, benim adım Hatice Hatice Aslan diye bağırarak damatlık seçmeyi düşünmüyorsun hiç olmazsa. Zaten senin de oğlu falan sanmıyor. Neyse, yarın konuşuruz onu. Oh, sizde keyiflerde keyif. Saat olmuş dokuz. Ben hamile halime dokuza kadar ev bakmışım. Siz burada oturup keyif yapıyorsunuz. Ay abla, o da o, o damat çok avami ya, çok fakir. Ay, ay acaba gece kondu mu tuttular ki bunlar kızım? Leyla. Yok artık o kadar tutmamışlardır. Gece kondu tutmadık. Bir trilyonluk ev tuttuk. <gasps> Çok az. Benim kızım bir trilyonluk evde mi oturacak şimdi? Bu ev on trilyondu. Ay, ay nereye gideyim? Anne çok güzel ev. Beş katlı, bizimkine benziyor. Kızım ay kafayı yiyeceğim. Ay çocuk o bir trilyon nereden buldu? Ay Anne sakin ol lütfen. Bir trilyonun yarısını ben verdim. Aman gitti kızımın beş yüz. Ay, ay, gitti kızımın parası. Ay, beş yüz milyarı gitti kızımın gitti. Anne sakin ol lütfen. Seninle bir şey konuşulmuyor. İnanmıyorum. Paranın yarısını ablama ödetmiş. O kadar ezik bir insan anne. Aynen kızım aynen. Aman sen şöyle zengin birisini bul. Bunun gibi fakiri bulma. Ay, ay zaten benim kriterlerim var anneciğim. Yani öyle fakir birisini bulma. Aynen kızım aynen. Şu hale bizi kurtulacak sensin vallahi şu fakirlerden. Aynen anne. Ay yorgunluktan öldüm gerçekten. Bir an önce uyumak istiyorum. Ben de ne zor karar veren bir insanmışım yani. O kadar geç yaptım. Ay uyuyayım. Ay ben de kalktım vallahi. Ay, çok güzel uyumuşum ha. Çok yorgunmuşum. Ay ben de vallahi kendi arayayım. Karnım çok acıktı. Poğaça alsın. Şimdi kafeterya falan gidecek. Yemek yiyecek hiç vaktim yok. Saat zaten inanmıyorum bakayım. <gasps> On buçuk olmuş. Zaten anca yetişiriz. Evi falan yine bir gezeriz otururuz. Ben bir Ken'i arayayım. Hoparlörle konuşayım. Alo Ken. Efendim hayatım. Kencim ya şimdi gelirken poğaça alır mısın? Bebeğim de ben de çok acıktık. Şimdi beni almaya gel. Tamam canım geliyorum hemen. Ben de giyineyim. Kızım koştur koştur nereye gidiyorsun? Anne Ken'i bekleyeceğim. Ev, evi düzeceğiz. Kızım sen ne kadar saçma sapan iş yapıyorsun. Ay bekle biz de geliriz yani bir giyinelim falan. Tamam anne tamam siz de gelin o zaman. Nerede kaldı bu adam Allah aşkına? Biz giyindik geldik adam hala ortada yok. Barbie'cim e, siz bunca kişi ne yapıyorsunuz? Annemler de geleceklermiş. E, siz isterseniz şu kendi arabanıza gelin. Biz ben de benim arabam çünkü sadece Barbie'ye yetiyor. Tamam o zaman. Biz o, o arabaya binelim. Haydi ev düzmesine gidiyoruz.